Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa811 kanalındasınız. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Çekilişin olduğu videoyu sağ üstte koyacağım. 10 Ocak 2024 Çarşamba günü saat 17'de çekiliş sona erecek ve kazanan 10 kişi açıklanacak. Kazanan 10 kişiye bir ay süre verilecek. Bir ay içinde istekleri herhangi bir film için bilet isteyebilecekler. Görüşmek üzere. Bu videomuzun konusu 2023 yılının en fazla para kazanan filmleri, yani en çok hasılat yapan filmlerini sizinle paylaşmak istiyorum. Bazıları hak ediyor ama bazıları ise gerçekten hiç hak etmiyor. Neyse, videomuza geçelim. İyi seyirler. Ant-Man'in 3. filmi Ant-Man and the Wasp Quantumania, Kang karakterinin tanıtıldığı bir filmdi. Ben hikayesini beğenmiştim gayet. Ama pek beğenilmemiş. Dünya çapında da Türkiye'de de. Bu hasılata bakmayın. Marvel filmleri çok daha büyük hasılatlar yapar bildiğiniz üzere. Çok beğenilmedi. Yani hatta Marvel'ın en kötü birkaç filminden biri oldu. Elemental filmini izlemedim. Sadece konusunu biliyorum. Ateş ve suyun olan aşkını anlatıyor. Yani yıllar önce çocukluğumuzda oynadığımız Ateş ve Su oyununun filmi. İzlemedim. Filmin nasıl olduğu ile ilgili hiçbir fikrim yok ama çok iyi para kazanmışlar ve bu listeye girmiş. Tom Cruise'un efsane ve uzun süren serisi Mission Impossible, yani Görevimiz Tehlike serisi. Bu filmin hasılatını ben 800-900 milyon ve daha üstü olur diye düşünüyordum ama tabii ki 14 Temmuz'da vizyona girdi. Ondan bir hafta sonra 21 Temmuz'da hem Barbie hem Oppenheimer vizyona girdi. Tokatladılar. Bu yüzden bu film çok az kazandı bence. Hatta Tom Cruise Barbie ve Oppenheimer yapımcılarıyla görüştü. Birkaç hafta geç girmeleri için vizyona ama başarılı olamadı. Yani bu film Barbie ve Oppenheimer'ın kurbanı oldu. Yoksa 800-900 milyon bandında olurdu. Bu filmi de izlemedim. Dediğim gibi izlemediğim filmle ilgili çok fazla yorum yapamıyorum ne yazık ki. Disney'in Pixar animasyonları genelde iyi olur. 570 milyon dolar kazanmış. Çok iyi. Listemize 7. sıradan girmiş. Başka diyeceğim hiçbir şey yok. 2023 yılının bana göre en iyi animasyon filmi. Genelde de en iyi filmlerin içinde ilk 5'e ya da 6'ya girmişti benim için. Çok kaliteli iş. Animasyonlara karşı ön yargınız varsa bırakın ön yargınızı, kesinlikle izleyin. Kazandığı parayı hak etmiş. Tebrik ederim. Fast X yani Hızlı ve Öfkeli 10. Kendi videosunda da en iyi en kötü filmler videosunda da bahsettiğim gibi artık bitsin diye izlediğim bir iş. Hızlı ve Öfkeli 10 benim en kötü filmler listeme girmişti ne yazık ki. Hiç beğenmemiştim. Sadece Jason Momoa'nın oyunculuğu beni cezbetmişti. Yani artık biraz nostaljisi olduğu için de bitmesini beklediğimiz için izliyoruz. 705 milyon gayet iyi bir para. Devamının gelmesi için ki iki film daha gelecek. 11 ve 12 gelecek. Final olacağı söyleniyor. Bakacağız.
Marvel'ın 2023 yılında çıkmış en iyi filmi Ant-Man filmini ve The Marvels filmlerini çok beğenmemiştim. Hiç beğenmedim değil ama çok beğenmemiştim. Bu film gayet iyiydi. Videosunda da söylediğim gibi bir yarım saat 40 dakika daha kısa olsaydı çok daha iyi bir film olabilirdi. Hem duygusal hem komediyi bu kadar bir arada vermeleri çok iyiydi. Rocket Raccoon'un da geçmişini öğrendiğimiz harika bir işti. Ve evet, videosunu çektiğim için şu an rahatlıkla söyleyebiliyorum. 2023'ün bana göre en iyi filmi Oppenheimer. 951 milyon az değil ama çok daha fazlası olması gerekirdi. Sanırım Nolan'ın diğer filmlerine göre biyografi filmi olduğu için ve uzun olduğu için çok beğenilmemiş ama olabilir, hiç problem değil. Benim için hala bir sanat eseri tarzında bir iştir. Üstüne 2023 yılında bir film tanımadım. Baya baya çoğumuzun bildiği ve baya baya hepimizin oynadığı, en azından çoğumuzun oynadığı Super Mario oyununun filmi. Net yani en fazla bu kadar özetleyebilirim. İzlemedim. İzleyecektim. O dönem bir sorun oldu. İzleyemedim. Yani diğer iki animasyon gibi bunu kaçırdığım bir durum yok. İzleyecektim ama uygun ve müsait olamadım. İzleyemedim. Çok iyi kazanmış. 1.361 milyar gerçekten çok büyük para. Zaten bu sene bizi en çok şaşırtan filmlerden biriydi hasılat olarak. Hikayesi ve animasyonunu beğendiklerini söylüyorlar. Bazı yorumlara bakmıştım. Ama böyle bir hasılatı yapımcıları bile beklemiyordu herhalde. Ve evet, gel gelelim bir numaraya. Barbie filmi 1.441 milyar dolar. Gerçekten çok iyi iş. Bunun yapımcıları bu kadar bütçe ve özür dilerim bu kadar hasılat bekliyor muydu ondan da emin değilim ama bu filmin reklamı çok iyi yapıldı. Açık söyleyeyim. Çok iyi yapıldı. Filmin hazırlanma ve oyuncu bütçesinden daha fazla bir reklam ve pazarlama bütçesi oldu. Videosunda bahsetmiştim. Yani sanırım filmin bütçesi 150 milyon, pazarlama ve reklam bütçesi 150-560 milyon gibi bir şeydi. Çok büyük rakam. Düşünün, burgerlara bile pembeleştirme, barbileştirme uygulaması yapıldı. Baya baya bu film izlensin diye gözümüze soktular. İzlendi daha keza. 1.4 milyar çok büyük bir rakam. Bu sene bizi şaşırtan filmlerden biriydi bu anlamda. Kendi filmle ilgili yorumumu zaten yapmıştım. Kanalda var. Gidip bakabilirsiniz. Oppenheimer'la kıyaslamalar falan. O toplara girmeyeceğim. Bu parayı hak etmiyor. Ama şöyle bir şey var. Barbie'nin oyuncaklar falan zaten 20-30 yıldır satılıyor. Üstüne bir de bu kadar reklam yapınca bu kadar para kazanması normalleşti. İster istemez. Budur yani.